Herkese merhaba, umarım çok iyisinizdir. Bu videoda biraz gelecek kaygısı hakkında konuşmak istiyorum. Hem de gelecek için kaygılandığımda bana çok iyi gelen bir meditasyonu sizle paylaşmak istiyorum. Yaşımız kaç olursa olsun içinde bulunduğumuz koşullar nedeniyle zaman zaman hepimiz gelecek kaygısı hissediyoruz veya daha önce hissetmişizdir. Ben bu ara özellikle kendi arkadaş çevremden de çok yakından şahit oluyorum. Pek çok kişi şu an gelecek kaygısı yaşıyor. Belirsiz bir durumla karşılaştığımız zaman onunla ilgili kaygı duymamız çok doğal bir tepki aslında. Hepimiz bu ara sürekli kötü bir habere uyanıyoruz. İşte şiddet olayları olsun, ekonomik krizle ilgili olaylar olsun veya özgürlüklerimizin tehdit altında olmasıyla ilgili birçok habere maruz kalıyoruz ve bunlar da bizi haliyle geleceğe dair kaygılandırıyor. Mesela özellikle gençler şu an ekonomik krizden çok ciddi şekilde etkileniyorlar ve geleceğe dair umutlarını kaybetmiş durumdalar. Normalde lüks olmaması gereken pek çok şey, örneğin bir gencin bir arkadaşıyla bir kahve içmeye gitmesi, kültürel aktivitelere katılıyor olması, bir sinema, konser veya tiyatro bileti alıp bunun tadını çıkarıyor olması, hatta bir kitap almak bile neredeyse lüks haline geldi. Koşullar böyle olduğu zaman ve bununla ilgili de çok iyi haberler görmediğimiz için geleceğe dair bu belirsizlik bizde ciddi kaygılara sebep olabiliyor. Yani sadece gençler değil, kendi ailenizden de siz de şahit olmuşsunuzdur. Emekliler mesela, onlar da çarşıya, pazara çıkmaya korkar oldular ve onlar da aslında gelecekleriyle ilgili ciddi kaygı duyuyorlar şu dönemde. Yani yaştan bağımsız olarak her insanın bu belirsiz durumlar karşısında hissedebileceği bir durum gelecek kaygısı. Tabii hal böyle olunca geleceğe dair kafamızda oluşan olumsuz senaryolar zihnimizi ele geçirdiği zaman bu günlük hayatımızda artık çok negatif etkilemeye başlıyor. Zaman zaman bunu çok şiddetli hissettiğimiz günlerde olabiliyor ve gerçekten günlük hayatımızı çok derinden etkiliyor. Bu durum baş edemeyeceğimiz bir noktaya geldiyse tabii ki profesyonel destek almak gerekir. Eğer sen de gelecek kaygısı hissediyorsan umarım en kısa zamanda çok daha iyi hissedersin. Ama şunu bil ki böyle hissetmenin ne demek olduğunu gerçekten ben de çok iyi biliyorum ve seni çok iyi anlıyorum. Ama bu videoyu açtığına göre bu konuda bir şeyler yapmak için kolları sıvadın ve harekete geçtin ve umarım gerçekten çok iyi gelir. Bu çalışmayla zihnini daha iyi anlayabilir ve seni negatif etkileyen düşünceler zihnini sardığı zaman onlarla nasıl ilişki kuracağını geliştirebilirsin ve bununla ilgili yeni teknikler öğrenebilirsin. Böylece biraz olsun rahatlayabilir ve gevşeyebilirsin ve bu sayede gelecek için endişelenmek yerine belki geleceğinle ilgili sağlam planlar yapabilir, düşünebilir veya daha iyi hayaller kurabilirsin. Çünkü hayal kurmayı da unuttuk gerçekten bu zor koşullar altında. Bu çalışmada amacımız, hedefimiz zihnimizin karmaşasından çıkmak ve bedenimizle biraz olsun bağ kurarak gevşemeye çalışmak.
Meditasyona geçmeden önce eğer hala kanalıma abone olmadıysan aşağıdan abone olmayı unutma lütfen. Ve videoyu beğenirsen de lütfen beğen tuşuna bas ve gelecek kaygısı hisseden arkadaşlarına da paylaşmayı ihmal etme lütfen. Hazırsan bu meditasyon çalışmasını yapmak için istersen oturabilirsin dik bir pozisyonda veya uzanabilirsin, nasıl tercih ediyorsan. Hazır olduğunda yerleş ve birlikte başlayalım.
İstersen oturabilir, istersen uzanabilirsin. Hazır olduğunda gözlerini kapat. Rahat ve yumuşak bir nefes almaya başla. Burnundan nefesi al ve ağzından vermeye çalışarak tekrarla. Bırak nefesin doğal akışında aksın. Sen sadece nefeslerini dinlemeye çalış. Nefes alırken bedenindeki titreşimlere dikkatini getir. Burun deliklerinden yumuşak bir şekilde süzülerek içeri giren havayı, nefes alışınla yukarı doğru yükselen ve alçalan göğüs kafesini fark et. Şimdi dikkatini başının tepe noktasına getir. Yavaş yavaş bedenimizin farklı noktalarına dikkatimizi getirerek adeta bedenimizi baştan aşağı tarayacağız. Nefeslerini takip ederken dikkatini boynuna ve omuzlarına getir. Stresli ve gergin olduğumuzda omuzlarımız da bu gerginlikle sıkışır. Her nefes verişinde omuzlarını biraz daha gevşet. Dikkatini sırtına getir. Güzel nefesler al ve her nefes verişinde sırtındaki kasları tek tek gevşet.
Nefes al ve nefesi verirken karın bölgeni ve göbeğinin çevresini gevşet. Şimdi tekrar güzel bir nefes al ve nefesi daha uzun bir şekilde vermeye çalışarak kalçandaki ve bacaklarının arkasındaki kasları gevşetmeye çalış. Tekrar rahatlatıcı bir nefes al ve bu kez nefesi verirken ellerini ve ayaklarını gevşet. Nefeslerini alıp vermeye devam et. Hazır olduğunda yavaşça gözlerini arala.
Bugün birlikte bir mola vermek ve gelecek için bizi endişelendiren düşüncelerden biraz olsun uzaklaşmak için bu çalışmayı yaptık. Eğer sana iyi geldiyse lütfen bu videoyu beğenip arkadaşlarınla paylaşmayı unutma lütfen. Ve eğer hala kanalıma abone olmadıysan abone olmanı da bekliyorum.
Zihnimizdeki düşünceler çok yoğunlaştığı zaman biraz bedenimizle temas kurmak ve zihnimizden çıkıp bedenimizle bağ kurmak çok iyi geliyor. Ve aynı zamanda da bu bizim biraz yavaşlamamızı ve düşüncelerimizin hafiflemesini sağlıyor. Ne zaman gelecek kaygılarınla ilgili endişelendiğini hissedersen bu videoyu tekrar açıp uygulayabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.